Ben Efe. Bugün sizlerle yeni güncellemeyi gösteriyorum. Yanımda Luna var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk olarak muhteşem bir evimiz gelmiş.
Evet, dıştan da göster istersen.
Şurayı değiştir. Bakın, çok güzel.
Arkadaşlar saray gelmiş. Çok güzel. Çok çok.
Gel odalara bakalım.
Arkadaşlar bu arada sesimin kısık olması, hastayım da biraz.
Aa, ana gel. Gel buraya gel. Esrarengiz tablo. Buna gel. Gel şimdi beni takip et. Mutfağa gelelim. Ve burada birinci yemek. Buna tıklıyoruz.
Nerede?
Bak orada şey var.
İngilizce yazıyor.
Evet. Ona dokun. Ha, ben dokunca oluyor.
Arkadaşlar sesimin kısık olması nedeni biraz hastayım.
Evet. Şimdi gel. Işık al.
Neredesin?
Ben ışık alıyorum.
Neredesin?
Aşağı kattayım.
En aşağı mı?
Evet. Gel. Işık tut. Bak burada ışık tut. Bir yere. Bak anahtar.
Al.
Aldım.
Ay ben alamadım.
Dokun.
<laughs>
Beni kucakla aldım.
Yanlışlıkla attım.
Böyle bakalım. Bunu da bir yerle açalım.
Hadi hadi gel.
Dur şimdi açalım.
Ben en üst kattayım. En üst katta bir tane kapı var.
Bunların içinde ne var?
Kapıyı.
E
Kapıyı aç.
ne kapısı?
Üstteki.
Hangi?
Tamam açık açık.
Ben bir, bir şey daha gösteriyorum. Arkadaşlar burayı böyle şu ışığa dokunduğun zaman böyle oluyor. Kapanıp açılıyor. Evet. Biz kapatıp oynayalım. Ben bir şey daha gösterip geliyorum.
Tamam.
Buradan hızlı koşuşumuz var. Şunu açalım. Koşalım.
Arkadaşlar buraya geliyoruz. Bir yere gidiyoruz. Nereye? Buraya mı?
Bak.
Ana sen arkanda geliyor.
Ben de geldim.
Ben bir yerde bir şey görmüştüm de. Neyse. Buraya boş boşuna gelmedik. Ben bir şey daha göstereceğim.
Ne, duvarın içine mi?
Ne?
Duvarın içine.
Yok. Hani ben sana gösterdim ya o gizli evin mektubu.
Hı.
mister Brookhaven'ın. Onu göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Burada gizli mesaj daha var. Burada şöyle şöyle göstereyim. Aynı not. Biz hayır. Gel şimdi beni takip et. Ben de at alayım.
Prenseslerin nasıl olur?
Ben karabaş yaptım.
Ay! Ay! Beni bekle.
Beni bekle. Gel.
Sıkıştım.
Atı bırak.
Gelemiyorum. Atı silah. Aa, kaldım.
Mantıklısı bizim eve ışından gel şeye.
Ha, oldu.
Hı, gel. Sen gittin mi? Şimdi git o şeye.
Nereye?
Onun adı neydi? Dur ben gideyim, sen sonra gel, ben seni götüreceğim. Tıkı tık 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 tıkı tık.
Neredesin?
Ben mi?
Hı hı.
Arkadaşlar buraya geliyoruz.
Neredesin? Ha.
Atımızı koyalım. Kayması. Buradan nasıl? Buradan o tablolu olan yeri seç. Ben bilmiyorum. Tamam. Bak şimdi burada şey var.
Eski Brookhaven. Evler yok. Şu iki katlı otel. O bizim evdeki tabela değil mi?
Evet.
O kitap, o kitapta bir şey var. Ben bekle beni.
Bir dakika sen beni bekle lütfen.
Hı.
Lütfen sen orada dur, ben geliyorum. Bir bekle. Lütfen gelme gelme gelme.
Hı.
Gel.
Arkadaşlar bu fotoğraf hı, o camide şeyin fotoğrafı. Bir de ekrana bütün fotoğraflarını koyuyorum.
Gel biz de çekilelim mi orada?
Tamam.
Ben hemen şurayı alayım.
Arkadaşlar buraya gelmişler. Ama şu yokken çekilmişler. Sen geç oraya.
Ben biraz ben geçeyim. Bir dakika şöyle. Şey de elime alayım. Galiba burada ilk evlenen günleri.
Evet.
Çünkü kadın gelin iki.
Çocukları bu. Hikayede çünkü onu anlatıyor. İkisi de çocukları.
Tamam hadi fotoğraf çekelim.
Çık çık çık.
Bir dakika şimdi.
Çekildik.
Evet hadi gidelim.
Bak.
Burada da bir sürü kişiler oturuyormuş. Ölen kişinin adı da Ja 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 Ja'ymış.
Arkadaşlar bakın taşını
Burada kitap var. Zaten normal kitap. Böyle
Benim fotoğraf. Benim değil Mister Brookhaven. Şu araba çok güzel. Benim atım arkadaş. Ama benim atım değil. Ha, o benim atım. Ha.
Şila benimki. Şila yazdı.
Gel şimdi evin evimize gidelim.
Arkadaşlar yeni güncelleme geldi.
Evimiz burada. <laughs>
Yeni güncelleme geldi arkadaşlar.
Aç bakalım. Geç bakalım.
Ya ne güzel trolleyeceksin. Gir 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 gir.
Açsana kapıyı. Arkadaşlar evimiz böyle güzel bir şurada boşluk var. Ben bunu buranın gizemini çözeceğim. Eminim. Evet. Aşağı katlara bakıyoruz. Şurada çıkalım. Bu buraya girip için böyle girmemiz lazım ama.
En üst kata gel.
Bakın göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle.
Böyle başladı. Ha, kim götürüyor acaba?
<laughs> Gel dedim sana.
Evet, bizim odamız o esrarengiz tablonun yanındaki yer.
Gel dedim sana. Gel. Gel.
Dur evi göstereyim, daha göstermedim. Ya şimdi üstüne çıkalım, savaş yapalım. Hı. Açılmıyor kapı.
Şimdi
Ne güzel. Dur ben de.
ben bu kapıdan çıkacağım.
Bak bak. Ben tam nişan alıp sarı yerde oldum.
Ha, ikinci kapı olma nedenini buldum.
Niye?
Gel beni takip et.
Tamam.
Gel şimdi. Bak iyi izle. Hani iki tane kapı var ya, bak bu kapının yolu burada.
Hı.
Gel. Bu kapının yolu burada. Diğerinin yolu da oradan.
E ne farkı var şimdi?
Bak şimdi gel. Bak. Bir tane de buradan.
Ben ben gördüm. Baktım işte bir tane daha vardı dedim. Baktım dışarıya çıkmış. Buradan çıkalım. Arkadaşlar ben buraya düştüm.
Hı?
Hı, şimdi
Ay ben de arka tarafın yanına düştüm. Arka tarafın camında mahsur kaldım.
iyi komşusuna gülen gelir başına ama sen benim komşum değil.
Girme komşuna gelir başına.
Evet. Arkadaşlar yeni bir hesap açtım. Kartagiller ekrana koyuyorum. Orada bir sürü oyun videolar çekeceğiz. Başka başka. Değil mi? Luna?
Evet.
Granny, Minecraft hepsi. Among Us.
Korkunç oyunlar.
Evet.
Korkunç oyun çeşitleri işte.
Roblox. Hepsi. Hadi gel aşağı inelim.
Tamam. Ben gidiyorum ondan.
Hmm.
Yam yam.
Aa! Burada kaldı. Dı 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 dı.
Perdeleri kapatıyorum.
Yanıma gel, tamam. Yanıma gel.
Neredeyim?
Bak buradayım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Luna benim poponuma saplıyor. Ben gidiyorum, bay bay.